Sen Murat Övüç'ü savundun.
Savunmadım.
Sen Kerimcan Durmazlar'ı savundun.
Savunmadım, sen savundun.
Terbiyesiz adam, çıkar göster.
Allahsız, terbiyesiz.
Sayın profesörler sakin olun. Program yapıyoruz burada ama ya. Bakın siz gerçekten koronavirüs diye bir şey olduğuna inanıyor musunuz? Hı?
Neden maske takıyorsunuz öyleyse?
Maske mi? Maskeyle ne alakası var beyefendi? Konuyu çarpıtmayın.
Hocam yıllardır egzama hastalığıyla uğraşıyorum. Bildiğim kadarıyla bu hastalığın yani kesin bir çözümü yok. Daha önce çeşitli ilaçlar kullandım ama kimyasal olduğunu düşündüğüm için içime pek sinmedi. Birkaç hafta önce de Ender Lokman hocamızla tanıştım. Bana bu bitkisel ilaçları göndereceğini söyledi.
Reklamı 3 boyutlu izlemek için lütfen gözlüklerinizi takınız.
Hocam biz televizyondan çıktık da kimse 3 boyutlu gözlük takmamış. Neyse ben yine de anlatayım.
La oğlum bunlar kimdir?
3 boyutlu reklam Rahmi abi.
Lan şu yandaki şişko bana çok benziyor.
Aynı sen. Arkadaşlar ürünler elime 2 hafta önce geldi. Yani 2 haftadır kullanıyorum. Kullanmadan sizlere sunmak istemedim. Ben faydasını gördüm. Onun için size de tavsiye ediyorum.
Bak güzel abicim. Bu ürünün en mantıklı tarafı ne biliyor musun? Bu bitkisel sabun ve krem ile dış deri tedavisi, yapışkan antidotu çayı ile de iç tedavilerini gönül rahatlığıyla yapabilirsin.
Ben 14 gün kullandım abi. Faydasını gördüm. Eğer size de egzama varsa gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Abi bende egzama yok da obezite ilgili bir çalışmanız var mı?
Yakında olabilir.
Bekliyorum abi.
Ayrıca güzel kardeşim gazlı içeceklerden ve baharatlı yiyeceklerden kaçınarak %90'a kadar etkili çözüm elde edebilirsiniz. Güzel kardeşim.
Sen kimsin lan?
3 boyutlu reklam.
Sağlıklı günler sizleri bekliyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sağlıcakla kalın.
Baklavalar, börekler, sarmalar derken Türkiye olarak Avrupa'da obezite şampiyonu olduk. Dünyadaysa 27. sıradayız.
Baba duydun mu, Avrupa'da obezite şampiyonu olmuşuz.
Obezite mi? İnanma oğlum öyle şeylere.
Ne oğlum koş şuna git, 2 kasa ekmek getir.
2 kasa etmez Rahmi abi, 3-4 kasa alın, ben de açım.
Lan bir saattir spor yapayım diyemedim. Oha.
Lan. Kalkamıyorum, bir beni kaldırsın lan.
Ulan harbiden de doğru habermiş.